Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte süpriz kek hazırlıyoruz. Top top elmaları, içinde muhallebi dolgusu ve lezzetli keki ile nefis bir tarif oluyor. Buyurun hep birlikte hazırlayalım. İlk önce altı adet orta boy elma kullanıyorum. Elmaların kabuklarını soyuyorum. Elmanın kabuk kısmını soyduktan sonra iç kısmını kabak oyacağı yardımı ile oyarak çıkartıyorum. Çekirdekli kısmını tamamen boşaltıyorum. altı adet elmanın hepsini de bu şekilde hazırladım gördüğünüz gibi. Şimdi hazırlamış olduğum elmaları una buluyorum. Her tarafına un gelmesini sağlıyorum. Unsuz bir yerinin kalmaması gerekiyor. Elmaları una buladıktan sonra tereyağı ile yağlanmış orta boy fırın kabının içine yerleştiriyorum. Tepsiyi kenara alıyorum. Kek harcını hazırlıyorum. Kek harcı için çırpma kasesine üç adet yumurta koyuyorum. bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şeker ve yumurtaları çırpma teli yardımı ile çırpıyorum. Mikser veya blender kullanmadan da hazırlayabileceğiniz güzel bir kek oluyor. Çırpma teli ile güzelce çırparak karıştırıyorum. Karıştıktan sonra yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bir çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Tarçın ilave ettikten sonra iki su bardağı un, bir paket vanilin ve bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu ilave ettikten sonra malzemeler karışıncaya kadar çırpıcı ile karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum gördüğünüz gibi. Kek harcımız hazır. Hazırlamış olduğum kek harcını elmaların aralarına gelecek şekilde koyuyorum. İçlerini boş bırakıyoruz. Sadece kenar kısımlarını kek harcı ile dolduruyoruz. Etrafına kek harcını koyup hazırladım gördüğünüz gibi. Ve şimdi lezzet vermesi için ve aroma vermesi için her bir elmanın içine tarçın serpiyorum.
Kekimiz de tarçınlı, elmaların içi de tarçınlı, enfes olacak. Kenar kısımlarına kekin üzerine gelecek şekilde çekilmiş ceviz, ceviz içi serpiyorum. Ceviz içini de serptikten sonra yüz seksen derece önceden ısınmış alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. Güzelce kızardığında pişmiş olacaktır. Kekin kremasını hazırlıyorum. Kreması için sos tavasına üç yemek kaşığı toz şeker koyuyorum. bir yemek kaşığı nişasta ve bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. bir yumurta ekliyorum. iki su bardağı süt ilave ediyorum. İlk etapta bir su bardağı sütü ekliyorum. Çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Karıştıktan sonra ikinci bardak sütünü ekliyorum. Ve ocağa götürüp sürekli karıştırarak kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Kaynayıp kıvam alan muhallebiyi görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine elli gram tereyağı ilave ediyorum. Bir pakette vanilin ilave ediyorum. Tereyağı eriyinceye kadar çırpıcı ile karıştırma işlemine devam ediyorum. Tekrar ocağa koymanıza gerek yok. Sıcaklığı ile birlikte eriyecektir. Vanilya da şekerli bir madde olduğu için karıştıkça içinde eriyip aromasını verecek. Bakın kremanın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir kıvamı oldu. Artık kremamız hazır. Krema soğuyuncaya kadar böyle ara ara karıştırma işlemine devam edelim lütfen. Üzeri kabuk tutmasın ve kekimiz de bakın fırından çıktı. Kremamız da gayet güzel soğudu. Şimdi soğumuş olan muhallebiyi her bir elmanın içine dolduruyorum. Elmaların içine doldurduktan sonra kalanı ile üzerlerini kaplıyorum. Üzerini kapladıktan sonra fıstık serpiyorum. Arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yine ceviz ekleyebilirsiniz. Toz fıstık serpebilirsiniz. Elmalı muhallebili süpriz kekimiz afiyetle yemeye hazır. Dilimlere kesiyorum. Her bir elmayı bir dilim olarak hazırlıyorum. Daha sonra tam ortasından tekrar kesip hazırlıyorum. Bakın keki servis tabağına alıyorum ve kıvamında sizler ile paylaşıyorum. Mis kokulu, tarçınlı, üzeri cevizli, içi kremalı, elma dolgulu enfes bir kek oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.
Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.